Herkese merhabalar değerli takipçilerimiz. Selamun aleyküm. Hayırlı günler, hayırlı pazarlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben yine hastanede. Şöyle size annemi göstereyim durumunu. Anneme ve seyircilerine söyle nasılsın?
Selamun aleyküm. Hayırlı sabahlar kuzularım, canlarım benim. Bugün hiç iyi değilim kuzularım. Dün iyiydim. Dünkü gezdiğimin şeyimi bugün hiç kalkamayım. Serpil'e kızıyorum, ayağımı düşürdüm, düştüm, tut diyorum.
Tut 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 düşüyor.
Düşüyor ayağım dedim. Bugün hiç kendimin de düzeni yok, ayağımın da. Buna boynumla yukarı durmuyor. Bugün rahatsızım.
O diyor yürüdün şey diyor yatınca da hareketsiz kalıyor ya ondan.
Dün yer işte bir şey ettiler de dün bundan iyi yiyiniydim. Daha ağrı kesicine de yatmadılar. Ondan mı bu iyi diyelim.
Şimdi gelirler hareketçi yapmaya.
Dua edin de hıcık direleyim kuzularım.
İnşallah hayırlısıyla.
Vallahi bu pek hastayım. Başım ağrıyor. Dün iyiydim.
Tüm hastalarımıza Rabbim şifa versin.
Bugün bir kırgınım. Niyeyse.
Düzelin inşallah düzelin.
İnşallah Allah'ım burada yatanlara her bir değerlere şifalar versin.
He.
Allah kurtarsın herkes.
Amin inşallah.
İşte bura böyle. Bu onda pazar gelme yok, gitme yok.
Kapalı ejiller.
Dışa çıkma yok. Size hayırlı pazarlar diyeyim kuzularım. Hayırlı günleriniz olsun. Hiç özüm yok. Hiç konuşacak halim yok vallahi bu.
Şöyle de teyzem de annemin o da arkadaşı.
Arkadaşım.
O da sizlere el sallıyor bak. Ben ikisine de yardımcı olmaya çalışıyorum. İkisi de
He, ikimize de bakıyor yazık.
ama akşam belim öylece kalacaktı diyor. Ben anda bir yatak getirin ortaya.
He.
Koş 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 tut tut.
Var var sen sor ne? Kaç çocuğun ne var? Sor bacım di.
<laughs> Annemle niye anlaşıyorsunuz teyzem sen?
Kaç çocuğun ne var anlat.
<laughs>
Kaç çocuk olacak? 5 kız var, bir oğlan var.
Eşin yok.
Eşim 7 sene oldu öleli.
Ha öyle diyeceğim.
Ayağı ameliyat etti.
İyi misin?
Geçmiş olsun.
Yanım ağrıyor, ne iyi olacağım.
Yok yok ayak düştü düştü diyorsunuz. Daha iyileşemezsiniz siz inşallah. İyilik sağlık versin herkeslere.
Vallahi ıcık keşke çıkartmasalar da baksalar da.
Kendin dideldin mi bu şeyine de bak haline telefonunda. Buna görünür açan seyreden.
Böyle o da arkadaşı var annemin işte. Şeyleri de otobüsleri de. Neydi seninkinin adı? Teyzem. Hatice teyze ha. Seyircilerimiz size söyleyelim. İkisi de Hatice.
Onun adı da Hatice. Aramızda dur da bilek dur.
Ben dedim şeylere.
Ben tırım o otobüs.
<laughs> Kaç kaç diyor çarpışmayalım tır geliyor <laughs> diyor.
Şunlar da otobüsümüz.
O şeyler de arabaları, yürüteçler.
Çarpışırık ikimiz gitme ok.
Şöyle.
Değerli izleyenlerimiz, hani takipçilerimiz şey sormuşsunuz. Mustafa abi de gelse iyi olurdu. Hepsi buradaydı dün işte annem.
He, buradalar.
Furkan okula gidecekti. Eşim de Furkan'ı da almış gelmiş ama biz çok kalabalığıydı. Hani çiğ almayalım diye çekim yapmadık.
Doktorlar da şey etmedi. Çok olma odada dedi. Onlar dışarıdaydı onlar.
Çok olman diye onu çıkarttılar. Hani Mustafa abinizi merak etmeyin, Mustafa kardeşinizi geldi Furkan'dan. Allah razı olsun. Şöyle işte biz burada.
Bakalım ameliyatına şu Hatice teyzeme.
Bunlara birer şey çorap giydirdiler, şey çorabı.
İkimizin yaşımız da biriymiş. Senin ameliyatın diz kapaktan yüksen de mi?
Aynı aynı.
Aynen mi?
Aynı.
Ama şurası ha diz kapak doğru.
Diz kapak da daha seninki gibi yapıştırdılar ya.
Doğru doğru he.
Gidişiyor, gidişiyor.
Biz dikişler şey diyor, bir şey yok onun için gidişiyor herhalde.
Kaşınıyor, o iyileşecek. Ben bir ileri çıkamam, kusurumuza bakmayın, hani böyle içeride çekiyorum.
Ama biz bir direlirsek zıpır bıpır bir
<laughs>
Çift karşı kuralım.
bak.
Hiç gülesim yoktu, çift kaşık vuralım diyor. Bak teyzemi gördün mü?
İyi, iyi kaşık vurun herhalde. İyi oynar mı?
Şu topal kıçından nasıl oynayacak?
İyileşince şimdi mi?
He, iyi.
Evvelden iyi oynar mıydı? Ben de iyi oynardım evvel.
Ben de iyi oynarım. Açı.
Evvel kaşık oynuyordu biliyor musun? Dev.
Karşı, karşı.
Dev çalardım.
O kaşınıyor herhalde, şeysi iyileşecek.
He, iyi oluyor senin yaraların ondan.
Az olma diye altı vurur.
Odamız da şöyle. Ben diyorum alıştım, bura kolaymış.
He, mutfak
Şurası banyo, lavabo. Dibimiz şöyle. El yüz yıkama yeri.
Özel gibi buralar tertemiz.
Dolabımız.
iyi hastanemiz.
Şurası da benim mutfağım. Değerli izleyenlerim, size göstereyim.
Şeyine bir çek de görsünler şu mutfağı.
Şöyle mutfağımız. Şunları da şimdi kaldıracağım ben. Daha yeni kahvaltı yaptık. Oraya aldım. Dolaba koyacağım. Buzdolabına orada biraz peynirle şeyler, kapalı şeyler kaldı. Peynir de atmaya kıyamadım. Yıkadım ve bura döndürdüm, altından peçeteyle çiğittim. Kurulamak için.
Ay.
Şu tarafta o teyzenin mutfağı.
O bilim de
Çay makinesi işte, kettle. Şöyle bir de hastanenin şeyini çekeyim de biz bir test taraftayız. Şey yok şöyle.
şu yanları iyi.
Şöyle.
Gösterişli.
Allah.
Öbür taraf diyor annem o odaya düşemedi. Bu
Vallahi o odada gözüm kaldı.
ta ilk geldiğimiz gün burayı bir görmüş, beni odaya vermesinler dedi. Ben istemem dedi. <laughs> Korktuğu da başına geldi. O.
O yanda odalar bir manzaralı, dış taraf ekin.
Aman Allah, ağrımız gitsin de manzaramıza baksın.
Şöyle. Bizim buradan yani yattığımız odadan sadece burası görünüyor Aksaray'ın. Herhalde karşıdaki TOKİ evleri.
Ya
Arka tarafa düşmüştük. Baksana şeye. Şöyle.
He, arka yandayız.
Çok yukarıda.
Yukarıda mı ben bilemedim o zaman. Burada teyzenin refakatçisinin yatağı, özel yataklar. Yani burada doktor kaç gündürse bizim evimiz bura.
Bana kalırsa ben ışık çıkmayacağım. Doktorla bir görüşeyim.
Ama
Ben de çıkma.
inşallah çıkarmaz da şeyde durutmaz gibi geliyor anne virüs ortamında.
Arkadaşlar.
Virüs ortamında da.
Ya ama ben daha kalkamıyorum.
Bunlar içeride çok sıkılıyorlar hani değerli takipçilerimiz hani şey yazman maske takmıyorsunuz diye. Ben pencerelerini şeylerini açıyorum sürekli. Maske de kullanıyorlar ama şimdi rahatsız oldum, nefes alamıyorum dedi, çıkardılar.
Nefes alamadım. Yürüyüşe gittim. Gelince çıkardım.
Ben sürekli camlarını açık bulunduruyorum kapıyla hani hava teması yapsın diye. Böyle araları da uzak. Acık maskesiz şimdi rahat olsunlar diye şimdi takarlar geri.
Yo, ben dışarı çıkarken geldim de daraldım, çıkardım, oturdum.
Heh, yürüyüşten geldi annem de işte.
He, yürüdüm yine.
Beni götürmedi.
Gittim, kendim gittim bugün.
Maskeni mi istiyorsun? Dur. Çıkardıydı şimdi istiyor. Şöyle. Ah. Bunlar da bizim dolabımız. Evlerdeki dolaplar gibi olmasa da çok sevimli küçük küçük.
Yine de her şeyini topladın içine.
Dolabımız. Burada şeyimizi gösterelim size. Şöyle. Tanemin misafir şekeri bile var. Dünkü misafirlere niye unuttuk biz onu tutmayı?
Ne bileyim, sen tutacaksın onu.
Unuttum. Ben iyi ev sahibi olamadım.
Ben kalkacağım, ben nasıl tutayım?
Şöyle yukarıyı da göstereyim. Yok.
Özlem bizi hiç tutmuyor ki, her şeyimizi çekip geliyor.
Allah razı olsun. Dün hepsi geldiler. Bir getiriyorlar bir şeyler. Hatta bizimki de telefon açmış. Annem de aman diyeyim dolap almıyor burada.
Özlem bize neler getiriyor, neler. Allah razı olsun. <laughs>
Esbab getiriyor bana diye.
Esbab getiriyor.
Penyesinin kolunu kesiyor diye. <laughs> Bak.
Penyesinin kolunu kesmiş getirmiş. Şunun için giyemiyorum esbaplarımı.
Bir tane yeni getirmiş de olmadı sana, o dar geldi.
Yeni getirmiş, o da beni giydiydim. Zaten ben bol dar esbabı sevmem. Ama Serpil çıkardım. Serpil de zamanla bana kaza ardına önüne giydiriyor. Sen ne arıyorsun kız dedim.
Vallahi hiç gülesim yoktu değerli takipçilerimiz. Sabah diyor ki annem uyku semesi beni biraz uyumuşum çağırdı. Kalk beni bir lavaboya götürdü. Bir kalktım yelek giydir sırtıma diyor. Ben de yeleğe nasıl giydiriyorum? Arkasını.
Önüme şöyle önlük gibi giydiriyor.
Önlük gibi giydi. Kız sen ne örüyorsun?
Sen ne arıyorsun kız dedim.
Ameliyata götürüyor.
He, ameliyat esbabı gibi giydiriyor.
Bir teyzem bizim kafada gitmiş uykuda. Senin şeyde öyle.
Abi lambayı
Abi kalıyor, gündüzleri kızı kalıyor. Bu teyzemizin de oğlu kalıyor abi. Böyle perdemizi çekiyor aramıza da o perde de görünmüyor da sabah bunlar da iyi uğraşıyorlardı.
He.
Oğlum lamba orada değil, dışarıda dışarıda.
Bu yine ben hiç uyumadım. Ben ameliyat olalı. Dün öğlenden sonra çok iyiydim. Çok yenik miydim? Bugün çok ağırım.
Anne dün biraz neşeliydin hani yürüdün ne ettin ya ondan sana nazar mı oldu? <laughs>
Şimdi ben uyuyacağım da ayak şöyle bir kendimi çevirmek istiyorum. Onu da çeviremiyorum. Arka üstü de olmuyor.
Üyümeyince hareketin var, onu yaptıracak. O makine gelecek mi ki?
He.
O makinenin değil de ben yaptırdığım var.
Bilmiyorum. O da dün kecik yaptırdılar.
Tatilden dolayı da gelir mi bilmiyorum bugün. İnşallah gelir.
Gelirler görev şeyse mecbur gelecek. İşte iyi, iyi olmaya çalışıyor.
Aç ağzını da hava al. O teyzem maskesini takındı. Camı da açayım. Sen ağzını aç, ince bunalın. Bu sefer de tansiyonun yükselir.
Orada vakti yok mu?
Şöyle camı açayım da. Heh.
Doktorlar dayanıyor. Şimdi dolandım hep dayalı camlar hep. Şu taraflar koğuşlar.
Senin maske neredeydi? Dur. Al şu maskeni de. Onu çıkar. Daraldın bak. Şöyle bir de sehpamız var. Allah razı olsun. Öğlen, akşam, sabah yemeğimizi veriyorlar burada.
Allah razı olsun.
Benim konforlu yatağım burada.
Devletimizden, milletimizden.
Şurası da zaten banyo lavabo.
Allah razı olsun sizlerden.
Herkesten Rabbim razı olsun.
Allah'ım herkesi iyileriyle karşılaştırsın. Yalnız dün bir ağrı kesici hapını aldırmadım. Başım ağrıyor.
Doktora deseydik.
Doktor da vermez herhalde hapı.
Dün aslında köyden geldiler, bir eczaneden ne yazdırabilirlerdi.
Doktor da git kızar ya ona da.
Ama değişik hap kullanma şurada, dur bakalım.
Başım pek ağrıyor. Şuna şöylece kopuyor.
Sen uyumadığın için herhalde.
Boynumdan da iki kuruş kalkmış. Telliyorum. Of. İşte duruyor ana, sarındık, hüründük.
Değiştirdik annemin şeyini, sabah kostümünü. Şöyle çorabı var. Öbür tekini de giydirdiği yazmışlar. Onda demediler. Birini giyersen yeter dediler. Doktor demedi de öbür çocuk dedi.
Aman onu giydiğime dua edeceğim sen benim.
Hiç giymem de. Zaten teyzemin ikisine de giymiş, kıvrıştı kıvrıştı. Aç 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 diyor. O kıvrışık sanıyor çorabını ne.
Acısı yok.
Acıyor mu? Bunların canı yanıyor ya. Ne dediğini bilmiyor.
Yanıyor, yanıyor. Vallahi ayağımdan serpil tuttu mu düşüre düştü diyor.
Kız anne yavaş tutuyorum. Düşmez diyorum. Düşüyor düşüyor diyor.
Yetişiyor, yetişiyor.
İyi olur.
Herhalde teyze içinden belki de iyi oluyordur.
Dikişler şey diyor, pişiyor. İnşallah iyi olur.
Daha siz konforlusunuz, buradan gitmeyin. Bak televizyonunuz da var şöyle. Odalarda her yerde.
Akşam çalışıyor muydu televizyon?
He, televizyona baktı teyze gel filme.
Baktın mı filmine?
Başka yabancı filme bakıyorlardı.
Bu arada dövüştük, ondan sonra çekti.
<laughs>
Ben de ağzım hiç durmuyor. Şunu yap, şöyle yap, şöyle yap.
Televizyona ikisi bakıyorlardı da ben bakmak istemedim. Benim de kafam ağrıyordu.
Avradını geçirdik de avrat değil de.
Böyle işte kaç gün duracaksak inşallah hayırlısıyla iyileşirler de. Tüm hastalarımız bir bunlar değil.
Bu teyzemiz de buralıymış arkadaşımız. Aksaraylı mısın?
Çimeliliyim dedi ya, Çimeli miydi?
Ha.
Koyayım içime de burada.
Çimeli de Aksaray'da oturuyormuş yani yıllardır buradaymış.
Burada doğduk, burada gittik ya.
He. Hani şey olarak oradan gelmeymiş.
Oradan da gelmedim. Anam şeydi.
Oradan da mı gelmedin?
Uluşlalara.
Hmm.
Nereliymiş?
Uluşlara.
Kuluşlalı mı diyor?
Şurada Toluluşlasında.
Ha, Tolguşla diyor.
Doğduğun yerde değilsin, doyduğun yerdesin. Evinde varmış maşallah.
Anam bir yana düşmüş, anası bir yana düşmüş doğumda.
Ev çoğumuş teyzemde. Allah daha çok versin.
Buradan çıkınca bana bir şeyle evine ver de iyi olan adam ben de orada oturayım. İyi olunca gideyim, olmaz mı?
Avrat daha yeni yapılıyor. Daha yapılıyor daha yarın.
Yapılıyor mu? Ha, inşaat halinde.
Bir işte ördü bitti. Orada kirya verdi elimize abi şu kuruş geçsin diye.
He.
Bir de geldim.
Maşallah teyzem daha çok versin Rabbim. Olmayanlara da ev nasip eylesin.
Amin.
Kira da da kurtarsın. En önemlisi o. Önce can sağlığı her şeyden önemli.
Vallahi aman.
Yani evin yıllarca bir dünya evin olsun. Ha, bacağın yürümedikten sonra ev ne yapacaksın? Allah korusun.
Sağlığınıza mukat olun canlarım.
Teyzem de öyle diyor bak. Şöyle diyor eliyle. Bak sağlığın olmayınca olur mu teyze?
Sağlığınıza mukat olun.
Ev olsun dursun. Yok.
Boş hepsi boş.
Boş.
Yer dolaşıyor.
İşte.
Boş da işte ne olsa. Sağlığınıza mukat olun. Evvel tarlalara kon giderdi sırtımda telizine kon götürdüm ben tarlaya.
Evet.
Tarlada ne kadar uzak. İnci de al bağlım be. Yürüyemedim işte.
Daha yani beterinden saklasın anne. Şükretmek lazım.
Amin.
Daha beterleri var. Beterin beteri.
Tarlada salatalığı doldurdum telize.
Ya iyi olduk kadın, iyi olalım da gayrı, onlar eskide kaldı geçti.
Tarladan getirdim. He. İşte kendimize mukat olmadık.
O işler geçti gayrı. Hindi haline yaradı.
Fakirliğin, yokluğun zoruyla.
Mukaat olmadan gece ilin ekmeklerine gittin. Bizi eve koy. İyice aklım eriyor. Kapıyı demirle dövdük biz.
Ya. İşte uyanmış çocuklar. Ben de ekmeğe gittim.
Ben onlardan hız büyüğüm, incecik hatırlıyorum.
He.
Açan yok. Ya sıkıştılar mı ne yaptılarsa kapıya vuruyor. Annem gece ekmeğe gitmiş komşunun.
Babam da herhalde şeydeymiş, kahvedeymiş, gelmemiş. Biz de uyumuştuk, uyanmıştık.
Oralarda uyuntu kalır. Evde çoluk mu var, çocuk mu var demez.
Kapıyı demir vardı sobanın, biz vuruyor açın diye açan da yok geceyle. Babam gelene kadar bağırıştık herhalde evde.
O zaman öyleydi, bu zaman da böyle işte. Ay.
Annem sırtına şeyi aldı mı giderdi tarlaya. Ben de arkasından koşarmışsın da. Aklım ermezdi Özlem'i.
Çocuğu buna kor giderdim, bu da çocuğu alır tarlalara gelir ardından.
Bir gün gelir gelince.
Bana şimdi 100 milyar da yanına koysunlar, Özlem'i sırtına al şuraya götür desinler, gidebilir miyim? Özlem'i sırtıma alır mısın? Onu yoksa o mu itti anne benim bilimi.
Ne bileyim ben.
Gide gide belin ağrımasa.
İşte bir de annem bir gündür gittimdir. Yara şeyimi attın.
Ne?
Kon.
İnsan gördüğünü istiyor ya.
Sizi gelince yıkayım demişsin de ben sabahına ikenden gördüm. <laughs>
Yar ettim onda kuruyor dediler. Bu kuruyor dedim, pirecikten dediler.
Pirecik vardı dedi.
Çığda kulat dediler. Kulu telize doldurdum, seleye gittim. Gelince de aşağı hayatlar hayatımıza ocak yakacağım.
Eski şeylere he.
Bunları yıkayacağım temizlik. Geldiydim bizim Serpil ben gidime gider kalkar bir ocak yakar.
Özlemi yıkardı.
Sıpaları yıkar soğukta. Morarmışlar geldim dudaklarına o özleminde.
Bir şey oluyor.
Anne herhalde sana iyilik yapmaya, yaranmaya, sabahına aklımda yirmemiş, yıkamış koymuşsun Özlem'i.
Daha ben geleceğim bir çay içip çoluk çocuk yıkayacak.
Anne niye kızıyorsun ki sen gelmeye, Özlem hazır olmuş.
Morartmış. <laughs>
<laughs> Bir dedir güneşe dikmiştir.
Güneşe de durmuyor.
Herhalde yaz günü de sabahın soğudur.
Sabah soğudu.
He. Aa, bizim filmimiz bitmez vallahi.
İşte öyle öyle.
Öyle öyle bitmez. Biz Özlem'le bir yatakta kavga ettik. Siz duymadınız mı öbür taraftan? Biz birbirimize sabaha kadar dayak attık.
Ne bileyim dövüşmüşsün sabahına geldi yaralı yaralılar.
Annem bir gün yatak yapardı. Evimizi görüyorsunuz zaten. O mutfak ettiği yerde yatardık biz. Orada bir gün yatak ederdi. Sen bana bakıyorsun. Sen bana bakma öte yanına. Nefes alma öyle.
Posulama.
Hoslama bakma. Ondan sonra iyice canıma taktı Özleme. Özleme var ya. Sus diyorum susmadı. Bunu boğdum herhalde. Azıcık aklım eriyor.
Yaram şuraları.
O da can havliyle o da alttan bana bir aynı kedi gibi şey attı.
Burnuna yok.
Sabahla o benden önce gelmiş yüzünü yıkayıp. Annem kapıyı bir açtı ki kız ne gördün? Ağlamış beni boğdu diye.
Ondan sonra bu geldi bu ağladı.
Ondan sonra geçin haydi çayınızı için. <laughs> Öyle öyle günler geçti işte. Ama o günlere dönülmüyor yok. O gün tatlıydı bence.
Tabii.
Vallahi o gün tatlıydı. O çocukluk gitti mi bir daha gelmiyor. Şimdiki çocuklar bizim gibi oynamıyordu. Görmüyor musun? Bir kayma şeyi vardı. Özleme bir gün dedim laylon getir yürü git. Azıcık benden küçük, ben ondan büyüğüm ya. Herkes kayıyor. Gübre laylonu. Sert bir gübre laylonları vardı. Ulan git sen annemin içine yıkanmış kadın erişteyi kesmiş koymuş.
Gelmiş oradanın ortasına çırpıvermiş, tutmuş kulağından.
Evin ortasına mı dökülür?
İçine de bir çul koymuş getirdi. Biz akşamadan kaydık. Annem sonra görmüş gerişteler yerdi.
Kimileri böyle şey bağladı, buz.
Kız elimizi uçurdu da içeri girince var ya sızılardı ya, sızılardı.
Ne olacak?
Öyle oynardık, tatlıydı. Şimdi çocuklar vallahi sanal alemde hiç dışarıyı bilmiyorlar. Hani normal çocukluk zor.
Anam kız bileyim,
Yatırın istersen sizi. Yatacağım teyze. Ben sizi yatırayım, şeyi kapatalım, yeter bugünlük bu kadar.
Belim ağrıyor, şey, belim ağrıyor.
Biz böyle işte değerli izleyenlerimiz, kaç gün dillerse biz burada annemin yanında. İnşallah iyileşirler hepsi de, ayağa kalkarlar.
Ya bilseydim ben olmazdım vallahi. Çok kötüymüş ameliyat olması.
Ay,
Gayrı oldun o iyileşene kadar çekeceğim mecbur.
Hele dayak inci de şu yanda sızlı olarak
O ona bakarak mı sızladı yoksa?
Bilmiyorum ki.
ay.
Üzüm üzüme bakarak karardı herhalde.
Nasıl canımı sıkıyor. Şu ağrıyor inci de.
Yok geçer o.
İkisinden de bir gideceğiydi. Ben dedim birini bitti dedim.
Şimdi o ona bakarak ağrımıştır kesin.
Akşamdan beri canım sıkılıyor.
Yoksa ince ağrı kesici yaparlar, bir uyun inşallah.
Gözyaşları
Ne?
Söyle söyle şarkını.
Neyse değerli izleyenlerimiz, ben bunları bir güzel yatırayım ikisini de. Yatsınlar.
Hadi
Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Abone olmayı unutmayın.
kendinize iyi bakın. Haydi hoşça kalın. Hayırlı tatiller kuzularım.
Hepinize hayırlı pazarlar. Teyzem de size. Eli diyor o da kafayı atmış, ben onu bir yatırayım.
Biz çok ezginik hele bu ben.
Abone olmak ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyoruz. Like'larınızı, yorumlarınızı.
Dün iki tıldırdadım ha.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler hepinize. Görüşmek üzere.
Ev şal olurdu. He, billere sarı.